Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
İzledik reklam filmini.
Beğendiniz mi?
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yola başladım Kendall & Kylie markasıyla beraber. Global bir marka zaten biliyorsunuz. Hem Türkiye hem Orta Doğu'nun yüzü olmak çok heyecanlı. Çünkü ülkemizi diğer ülkelerde de tanıtmak ayrı bir keyif. Ve çok heyecanlı bir yola başladık hep beraber. Bu daha başlangıç çünkü markanın birçok ürünleri çıkacak, birçok line'ları çıkacak ve hepsinin genel bir yüzü olmak çok daha keyif verici. O yüzden çok heyecanlıyım şu anda.
Çok da şık gördük sizi. Çok güzel hazırlanmışsınız.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bunlar da Kendall & Kylie, bizim line'ımızdan.
Spor olduğu kadar klasiğe de
Genelde sizin
Evet, zaten mottomuz o, ritmini yakala.
uydurabiliyorsunuz.
Yani şık bir davete spor gitmek mi, neden olmasın diyoruz. Günlük kıyafetlerimizi kendi ritmimize göre uyarlıyoruz. O yüzden çok keyifli benim için, çok heyecanlı.
Genelde siz de böyle hep spor giydiğiniz için biraz da marka tam size göre.
Evet. Evet, zaten bana ilk bu teklifi getirdiklerinde çok heyecanlandım. Çünkü biliyorsunuz böyle global bir markanın yüzü olduğunda onlara da soruyorlar ve onlar da çok mutlu olmuşlar, çok sevinmişler. Çok güzel bir match oldu bence. Çok keyifli şu anda sürecimiz.
Farklı ülkelerde de lansmanlar olacak. Oraları da ziyaret edecek misiniz?
New York'ta olacak sanırım.
Evet, New York'ta olacak inşallah. Mayıs gibi bir çekimimiz daha olacak. Abu Dhabi'de bir çekimimiz olacak. Böyle güzel güzel ülkeleri gezeceğiz.
Nasıl bir yıl oldu sizin için o zaman?
İş anlamından güzel.
Güzel, heyecanlı. Evet, iş anlamında güzel. Şimdi güzel bir dizi projemiz de olacak inşallah. Yani çok keyifli gidiyor benim için.
Yok.
Çok da kilo vermiş gördük sizi. Spordan dolayı mı acaba?
Aslında kilo vermedim ama bu Kendall & Kylie biraz fit gösteriyor.
Ondan dolayı.
<laughs> Ondan dolayı olabilir.
Reklamın da böylesi.
Güzel, evet, şık. Gördüğünüz gibi şöyle bir de poz vereyim size. <laughs> Fit gösteren bir kumaşımız var diye.
Vay,
Kilo vermedim ama
Dizi projesini soralım.
ben de giysin.
Nasıl bir projeyle geliyorsunuz?
şimdi daha tabii sözleşme tam olarak yapmadan resmi bir açıklama yapmayayım ama güzel, yani özlediğiniz Burcu geri dönüyor diyebilirim yani.
İstediğiniz bir rolde sanırım.
Evet, uzun zamandır beklediğim bir roldü. Eğer tamamen karşılıklı anlaşırsak keyifli olacak.
Partner kim?
Güzel bir, onları söyleyemem artık şu anda da.
Ne söyleyeyim?
<laughs> Resmi bir açıklama yapamıyorum şu an tam olmadan.
Hikayeden bahsedin bari onu birazcık.
Bahsedemiyorum. <laughs> Bahsedemiyorum.
Bahsedebildiğiniz bir şeylerden konuşalım o zaman.
Şu anda şimdi markamız çok değerli bir marka.
Zayıf gösteriyor.
Zayıf gösteriyor. <laughs> Global bir marka. Çok heyecanlıyım şu anda.
O yüzden güzel bir serüven başladı. Size de çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bütün sevenleriniz de burada. İçerisi dolu bayağı destek olmak için bu yolda size.
Evet ya ben evet şu anda tam tabii içeriği göremedim. Reklam filmimizi izledik. Daha yeni içeri gireceğim. Kimler geldi tam olarak bilmiyorum ama en sevdiklerimin her zaman yanımda olduğu gibi burada da yanımda olduklarına eminim.
Özel bir misafir bekliyor musunuz?
Özel misafirlerim hepsi içeridedir diye düşünüyorum zaten.
Yani Sinan Bey'in bu konuda bir desteği var mı?
<laughs> Bilmiyorum, şu anda önceliğim bu çok değerli markam.
Bugün burada olacak mı? Konuşuyor.
O yüzden şu an buna odaklıyım.
Burada olsaydı. Olmasını ister miydiniz? Öyle soralım.
İhtimaller üzerine mi konuşacağız şu anda?
Olmasını ister miydiniz diye soralım.
Yoksa gerçekler üzerine mi? Bence gerçekler üzerine konuşalım. Çok başarılı bir markanın yüzü olmak çok gurur verici. O yüzden onun keyfini çıkarmak istiyorum şu an açıkçası. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Biraz geri gelin de.